B T Kafe'ye hoş geldiniz. Ben Firuze Özdemir. Evet, B T C Haber T V kanalında yeniyim. Adını çalışa çalışa geldim. E, programa da yeniyim, kripto dünyasına da yeniyim ama her şeyi çok güzel bir şekilde öğrenmeye, konuklarımla birlikte tartışmak için buradayım. Şimdi yanımda Mesut Süre var.
Merhaba.
Evet, Mesut Süre'nin ben, e, bilenler vardır zaten bizi izleyenler, yaklaşık on dört yıllık radyo konuğuyum. E, henüz ilişki testine gelmedim, kaçıyorum.
İlk defa ben senin konuğun oluyorum.
Evet, nasılsın Mesut?
Öncelikle bir evladın olduğu için e, böyle işlere başlamak çok takdir edilesi. Önce onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Sonuçta bir e, ev geçindiriyoruz.
E, e tabii tabii.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Çocuk, şimdi bak çocuk rızkıyla gelir bu işte. Anladın mı?
Değil mi? Kesinlikle öyle.
Gerçekten öyle.
Diyorum ki ben bütün kazandığım parayı direkt coinlere yatırayım peki.
Evet.
Ee,
Hatta şu ara e, aldın aldın.
değil mi?
Tabii. Yani tam yatırım tavsiyesidir. Hep beraber kapattırmış kanalda. Asla yatırım tavsiyesi değildir ama e, öyle diyorlar.
Kesinlikle değildir.
Bu ara çünkü biraz normal seyrinin altında.
Evet, ben çok şaşırdım ve bunun tamamıyla Elon Musk'ın suçu olduğunu düşünüyorum.
Şimdi topla diyorlar. Suç filan değil.
Ne?
E, şöyle
Suç ya, bence Elon Musk tutuklanmalı.
Elon Musk'ın attığı tweetler yatırım tavsiyesidir diyebilir miyiz?
Kesinlikle Elon Musk bunun altına imza atar.
Peki sence Twitter'ı alan Elon Musk YouTube'u alamaz mı? Bizim bu cesaretimiz nereden geliyor yani?
Bilmiyorum. Galiba e, bu ilk yayın ve son yayın.
Ee, geçen gün e, Explorer tamamen artık kapanmış. Okudun mu haberi?
Evet, okudum. Güle güle Explorer yazıları gördüm.
Ee, biri tweet atmış, demiş ki bugün kapanamaz, yarın anca kapanır.
<laughs>
Çok yavaş değil miydi onun?
İnanılmaz. Basarsın ding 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 ding.
Tabii bu şeyler G S M operatörleri böyle on beş tane bedava mesaj veriyorlardı o zamanlar. Ben üniversitedeydim. Ee, girerdik o siteye böyle. O mavi yavaş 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 yavaş.
Dolardı.
Tabii kıza uyudum mu yazardık, zaten o uyanmış olurdu mesaj ulaşana kadar.
<laughs> Ben şunu hatırlıyorum ama biz seninle yayın yaparken ilk Outlook'tan cevap okuyorduk.
Tabii tabii. Evet doğru. Ta o zamanlar.
Ve sen kopyala yapıştır yapamıyordun. <laughs>
Mesela biz bu program bu yüzden mi geldik? Dayak yemeye mi geldik yani?
Ama ben şunu, şunu biliyorum ki sen artık her şeyi yapıyorsun bilgisayarda. Ve ışıklıyorsun bizi Instagram'da.
Tabii.
Sen inanılmaz geliştirdin internet konusunda kendini.
Ya fi, fi, filtre gerçekten benim için çıkmış bir şey yani.
Evet.
Benim bir tane e, anım var. Bunu burada e, anlatmak isterim. Çok da kıymetli bir projedir. Farkındalık projesidir. Hatırlıyor musun? E, Pembe Top projesi.
<laughs> Evet, hatırlıyorum.
Bir basketbol maçında hava atışı yapılır ve
Aynen. Biri hava atışı yapıyor, pembe top meme kanserine dikkat çekiliyor.
evet farkındalık. Ben ona filtre yapıp kırmızıya buladım o topu. Ondan sonra dinleyiciler yazdılar abi ne yapıyorsun diye.
<laughs>
<laughs> Pembe topu kırmızıya çevirdim Amaro filtreyle. Vallahi billahi.
Ama o da senden soruluyor, onu biliyorum.
Nedir bu programın formatı Firuş'um?
Şimdi bu kanalda B T C Haber T V'de böyle yeni bütün piyasalarla ilgili bilgiler paylaşılıyor. İşte N F T dünyası, kripto paralar, altcoin'ler.
Tamam.
Yani öğrenmek için doğru bir yer. Bu programdaysa E, tam olarak ne yapılacağı program esnasında belli olacak.
Mesela altcoin şöyle. Biraz mesela normalde iddia oynayan, at yarışında sürpriz oynayan insan azıcık daha altcoin'ci oluyor. Şey istiyoruz mesela altcoin olarak. Ben de çok yaptım. Yani uyuyayım, uyanayım, bin x olsun.
Oo.
bin katına çıksın. Anladın mı?
Senin paran var mı coinlerde?
Var, var, var. Şöyle anlarım var benim mesela. Yatmışım, uyumuşum. Param sekiz katına çıkmış. Uyanana kadar tekrar aynı yerine gelmiş. <laughs> Yani zengin olup tekrar eski halime gelmişim ama o sırada fosur fosur uyuyorum.
Ay çok üzücü.
Yo değil ama, ama şimdi yirmi dört saat ayakta kalamayız yani.
Ama keşke zengin olduğu anı bir hissetseydin.
Ya evet ama bu paralellerle, meridyenlerle ilgili bir şey yani. Benlik bir şey yok. İki meridyen arası dört dakika. Bir ara uyuyacağız yani.
<chuckles>
Bunu çünkü sürekli yedi yirmi dört peşinde koşamazsın bunu yani.
Sanırım ben şöyle insanlar duyuyorum. Böyle yedi yirmi dört bunun peşindeler. Yani saat kurup bir saatte bir kalkıp bakıyorlar buna.
Evet. Ee, sen mesela çocuk büyütüyorsun şu an.
Ben mesela çocuğu altcoin gibi büyütüyorum.
E, ha, aynen öyle.
Aynen.
Senin yaptığın da aynı şey değil mi mesela?
<chuckles>
Anladın mı? Bir saatte bir kalkmıyor musun sen de?
A! Saatte bir kalkıyorum ama benimki çok yavaş değerleniyor.
E, çocuk yapacağın altcoin alsan şimdi zengindin yani. Anladın mı? Çocuk bir de masraf.
<chuckles> Bak çocuk masraf. Ben şimdi bu çocukla bir sürü para kaybedeceğim. Hadi büyüdü diyelim, üniversiteyi bitirdi. Para kazanıp bana bunun geri ödemesini yapmasını istesem ben ölürüm.
Evet. Öyle ebeveynler var bu arada. Harcadığı bütün kalemleri yazıyorlar çocukları için. Şu kadara bez aldım, şu kadara süt aldım. Ve o zamanın parasıyla e, yazanlar, e, tutanlar var.
Geri ödeme isteyecek.
Evet evet. Sonra karşısına çıkarmak için mesela ergen olacak ya senin kız da.
Hı hı.
Bir yerde isyan edecek. Diyecek ki anne sen beni anlamıyorsun diyecek. Sen yaşlandın diyecek. Sen geri kafalısın.
Küfür edecek. İlk küfürünü edecek bana.
Yani sana edecek.
<laughs>
Geri kafalısın diyecek. Keşke annem başkası olsaydı diyecek. İçinden diyecek, sana diyecek.
<laughs> Ben de Ali olsayım bana böyle şeyler deme.
<laughs> Ay ama diyecek bunlar yani.
<laughs>
Hepimiz dedik yani. Anamızı babamızı beğenmediğimiz çok zamanlarımız oldu.
Ben genel olarak beğenmiyorum.
E sen de bir düşün mesela.
<laughs>
Hepimiz başka anneler, başka babalar hayal ederek geldik bu yaşlara.
Aynen öyle.
İşte bunları sana dediği zaman o listeyi çıkarmalısın. Şimdiden yaz.
Benim kıza bir tane dayısı kripto taktı. B T C vallahi gönderdi.
Gerçekten.
Şu an benim kızın kriptosu düşüşte. Ben çok üzülüyorum. <chuckles>
Peki şey mi taktı? Yani tek bir tane tam mı taktı?
Yok öyle tam tak...
Tam tak işte ta, işte kriptoda tam iş takamazsın.
Keşke tam taksaydı be. <chuckles> Evet.
Çeyrek takan bile havalı orada.
Ya zaten altında da millet gramın yarısını takıyor. Kripto şeyde gerçi
Tabii doğru. Ne taktı peki? Altcoin mi taktı?
yok, Bitcoin taktı. Dedi ki Bitcoin'de gelecek var. Ben sana onu ne zaman satacağını söyleyeceğim dedi.
Ha öyle mi?
Herhalde şu an değildir onu satma zamanı. <laughs>
Yani yirmi dört saatin yirmi saat aşağı yukarı uyuyan bir bebek var ve üstünde coin mi var şu an onun?
Evet. Ve o coin'i nasıl göndermiş biliyor musun?
Anladım.
Böyle ayıcıklı.
Gerçekten.
Yani sen şu an vizyoner bir dayı ya da amca olarak yeni doğana Bitcoin takabilirsin aslında.
Çok güzel bir şey ha.
Ben de, benim de çok hoşuma gitti.
Bitcoin diyebiliyor muyuz burada? Ha tamam okey.
<laughs>
Belli olmaz ama bu coinciler bir değişik.
Coin diyebiliyor muyuz?
Onu deme bunu deme.
Şimdi Mesut, peki sen yatırım olarak mı coin aldın?
Evet yatırım olarak aldım.
Peki mesela senin bir arsan var. Ben biliyorum. Senin sıkı takipçilerin bilir. Sen bu arsayı satıp coin alır mısın?
Ee, şöyle.
Hadi şimdi dipte mesela.
Hayır hayır sülaleden kalan bir miras olduğu için ee, alma.
<laughs>
Hayır, hayır şöyle e, yani şöyle coin dünya hayır coin, coin, eninde sonunda bütün dünya ekonomisi coin'e dönecek.
Coin'de gelecek yok falan. <chuckles> Ben de öyle olacağını düşünüyorum.
Ama bu konuda mesela seninle herhangi bir bilimsel argümanımız var mı? Yok. Bu his.
Ben, sen beni hayatında ilk defa V R'a götürdün, hatırlıyor musun?
Evet.
Ben böyle kendimi çok kötü hissediyordum bir gün. Mesut dedi ki gel seni çok acayip bir yere götüreceğim. Beni V R'a götürdü. Aklım uçtu. Dedim ki ben burada yaşayayım. Zaten depresyondayım. Mü- mükemmeldi.
Mesela bu programı açarken dedin ki N F T konuşacağız, Metaverse konuşacağız. Ee, ondan sonra. Ama tek anın benle gittiğin internet kafeden bozma bir V R kafe mesela.
Ya. Zaten ben Metaverse'ü de tam anlamadım. Sen anlıyor musun Metaverse'den?
Nasıl bir şey biliyor musun Metaverse? Ben şimdi kırk bir yaşında bekarım ya. Metaverse benim küçük bir Anadolu kentinde iki çocuklu karımla beraber aile çay bahçesinde oturmam gibi bir şey. Anladın mı? Yani e, yaşamak istediğimiz idea bir hayat var. Onu Metaverse'de senin için oluşturuyorlar. Benim de bu.
Vay.
Hani, evet, Afyon Milli Parkı'nda mesela bir çay bahçesinde iki tane çocuğuma araba söylemişim.
Senin ideal hayatın çay bahçesi.
Hanımıma gazoz, kendime ayran söylemişim.
Sonra Luna Park yapacak mısınız?
Luna Park yapacağız. E, çarpışan arabaya bineceğim çocuklarımla falan. on bir gibi de uyuyacağız. Ve hanımımla aramızda en son yakınlaşma dört sene önce olmuş. Böyle bir Metaverse. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Metaverse bu. İkinci istediğim bir hayat.
Evet.
Senin Metaverse'ün ne?
Benim Metaverse'ümü ben şu an yaşıyorum.
Mesela bekar...
<chuckles>
Hayır sen şimdi çocuklu, mutlu evliliği olan bir insansın.
Evet.
Metaverse'ünde yalnız ve bekar bir Firuze hayal ediyor musun?
Evet.
Öyle mi? Senin Metaverse'ünde ne var?
Çünkü bence benim Metaverse'ümde nerede akşam orada sabah biri var. Çünkü olmayanını isterim herhalde Metaverse'te.
Var mı? Tamam işte. Metaverse olmayan demek işte.
Ben Metaverse'te hep çıplak geziyorum.
Ee, giyinir misin rica etsem?
<laughs>
Hayır efendim, hayır efendim. Buna yokuz. Metaverse'e de yok.
Hayır, Metaverse'te mesela böyle bir sınır var mı? Herkes çıplak gezecek Metaverse'te. Benim küçük Metaverse'ümde desek.
E şöyle muhafazakar Metaverse bizimkisi. Yani şu an yayında olduğumuz için. Çık oradan giyin hemen. Çabucak çabucak giyin. Yeni bir Metaverse alalım.
Olabilir. Tamam, Metaverse'ümde, e, çok muhlis kıyafetlerleyim.
Tamam.
E, ve çok eğleniyoruz. Parti var.
Evet. Ben tahmin ediyorum senin Metaverse'ünü.
Ben Metaverse'ümü yaşadım aslında ama.
Şu Amerika'da bir tane çölde festival var. Neydi onun adı?
Şey, Burning Man.
Ha, Burning Man. Sen mesela yedi üç yüz altmış beş Burning Man'de olduğun bir Metaverse ister misin? Hep çöldesin. Full susuyorsun. Full.
Hep su arıyorum.
E, sürekli sürekli su arada bir Metaverse.
Serap görüyorum. <chuckles> Hep ağzım şap şap. <chuckles>
İster misin böyle bir şey?
Ee, isterim.
Böyle senin damaklarından çıkan sesini biz duyuyoruz şu an. Tam Metaverse'inde. Burning Man'de geziyorum bir yıldır.
İsterim ya. Çünkü bu hayatta çok su, su içiyorum.
Evet, anladım. İşte bak olmayanı öbür tarafta istiyorsun ya.
Ya Metaverse demek ki olmayanı istediğimiz yermiş.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ben, sen beni var ya, Sen geleceğin adamısın.
Tabii. Ben de tatlıyı bıraktım mesela. Benim Metaverse'ümde bol bol şöbiyet var. Anladın mı?
<chuckles>
Baklava var, şöbiyet var, tulumba var. Küçük tulumba, büyük tulumba. Normal hayatta bıraktım. Metaverse'ümde tatlılar istiyorum.
Elini sağa atınca başka bir tatlı, sola atınca başka bir tatlı.
Aynen öyle. Mesela buradan böyle atıyorum, buradan böyle yiyorum filan. Metaverse'üm öyle.
Peki Metaverse'de yiyince gerçek hayatta kilo alıyor muyuz?
Evet. E tabii abi öyle şey diziler var ya, Black Mirror'da biliyorsun işte yani. Normal takıyor V R gözü, bir şeyler yaşıyor, burası kanıyor, ölüyor. Demek ki normal...
O Matrix değil miydi?
Yok yok bunda da var. Demek ki normal hayatta çok bağlantılı bu işler.
Ama bence o zaman Metaverse doğru değil. Yani istediğimiz şey değil. Ben Metaverse'de yersem kilo almamalıyım abi.
Evet.
Orada kalsın. Metaverse'de olan Metaverse'de kalmalı.
Evet gel, bu arada katılıyorum sana. Mesela koltuğunda oturuyorsun ve sürekli popon büyüyor. Bu ne kadar kötü bir hayat olur. Burada sabitsin, gözlüğün var.
Tabii ki ya.
Orada yiyorsun.
Burada kilo alıyorum.
Burada böyle böyle oluyorsun. Bir kalkmışsın yüz on kilo olmuşsun. Ki ben şu an yüz on kiloyum.
Çok üzücü.
Verdiğim, ör- verdiğim örnek benim.
<laughs>
Düşün bak. Ama senin senin belki de ben Metaverse olarak geldim buraya.
Acaba Metaverse'de misin? <chuckles>
Cılız bir adam elli iki kilo belli olmaz. İçine kapanık. Sakin.
Acaba biz Metaverse'de miyiz?
Ee, kafamızı karıştırma şu an.
<laughs>
Masa kadar gerçek hayat. Devam.
Evet. Aynen Inception gibi.
Evet.
Peki ben şöyle bir şey düşündüm. Senin sevdiğin bir konu. Diyelim ki yakın bir arkadaşın senden borç istedi.
Tamam.
Böyle diyelim ki elli bin lira.
İstedi.
Sen de verdin. Ve dedi ki, aynen dedi ki yani senin de o paraya ihtiyacın varmış.
Yaparım da öyle şeyler ben.
Abi bana dedi bunu dört ay sonra ödeyebilir misin? O da kesin ödeyeceğim abi zaten benim alacağım vardı dedi.
Tamam.
Sonra gitti onu coin piyasasına yatırdı.
Tamam.
Ani bir diple, bir panik satışıyla <chuckles> para gitti.
Hı hı. Evet.
Sana da dedi ki abi ben dört ay sonra ben parayı kaybettim.
Tamam.
Bana bir elli bin lira daha verirsen ben seni yüz elli bin lira olarak ödeyeceğim dedi.
Hı hı. Anladım. O taraftan salak gibi mi görünüyorum ben? İyice bir elli. Ben sana yüz vereyim. Yüz daha vereyim, daha çok ver bana. Hayır abicim sen şimdi e, tamam coin aldın. Dip yaptı. Bunlar seni ilgilendiren konular. E, ben peki elli bin lirayı hadi sen almış ol. Sana verirken bir imzalı kağıt, senet, devlet tahvili bir şey alıyor muyum?
Hiçbir şey almıyorsun. Gönül, gönül sözü, dostluk edemiyorsun.
Söz, söz. Anladım. Haciz de edemiyorum seni.
Arkadaşlıktan çıkarabilirsin. Instagram'da engelleyebilirsin.
E, belki kocanı döverim. Yani böyle şeyler olabilir. Hani o da bir göz korkutma gibi.
Aynen. Ya sen değil mesela maskeli adamlar bizi köşelerde böyle korkutabilir belki.
elli bin lira içinde kimi tutmuşum ben maskeli adamlar ya.
<laughs> elli bin lira içinde tuttun. Çok çirkef bir insanmışsın. Senden borç istenmez.
Gerçek, gerçekten istenmez yani.
<chuckles>
O kadar ihtiyacım varsa niye verdim sana yani adam tutacak kadar. Ama ikinciyi asla vermem. Şöyle olur sen bak ben kaç senelik arkadaşız yani. Geldin elli bin aldın coin'de batırdın.
Hı hı.
Ondan sonra bela okurum sana. Senden de alamam ama güzel bir bela okurum yani.
Tekrar. Peki bir zaman aşımı var mı? Biri sana, birisi senin borcunu ödeyemedi.
Aha.
Ne kadar süre sonra ona tekrar borç açarsın?
Açmam açmam.
Hiç.
Tabii. Tabii.
Ama çok yakın dost. Çok ihtiyacı var.
İşte sen işte, sen işte tamam.
<chuckles> Evet ben.
İkinciye benden yani çocuk yapmasaydı yani. <laughs> Anladın mı?
Madem hayatındaki masraflar bu kadar çok olmadı. Bana ne yani?
Evet. Ya da parayı batırmasaydın.
Bir kere istediğin kadar borç veririm. Ama onu ne zaman ödeyip ödeyemediğine de... Şöyle mesela hakikaten işleri iyi gitmemiştir falan. Ama bu mesela programdayız ama yani bu coin moin bunlar... Bunlarla gelme bana yani, anladın mı?
<chuckles>
Bunlar riskli işler yani. Bunlar kendi paramla yapılacak işler.
Tabii ki, değil mi? Ki ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bu bir yatırım tavsiyesi mi? <laughs>
Valla biz konuşuyoruz. İsteyen tavsiye olarak alır, istemeyen almaz.
Bence de almayabilir. Peki, eee, sana şöyle bir soru soracağım. Özel olarak şu an kriptoda param var. Böyle hedefi hedef koyduğun bir şey var mı? Yani şu kadar para olunca ben bunu geri alırım, sonra da onunla bir şey alırım diyor musun?
Yok demiyorum, onu zaten orada belirtebiliyorsun. Yani şu kadar çıkarsa sabitle onu, boz onu gibi şeyler var.
Ben hep şöyle hikâyeler duyuyorum da, abi geçenlerde bir arkadaş işte Bitcoin'den kazanmış, altcoin'lerden, ondan sonra araba almış kendine falan. Böyle hedefler koyuyor insanlar.
Bu hikayeleri duyalı bayağı olmuştur sen.
Yo, ge geçen gün duydum.
Eskiye dair bir hikayedir o yani.
Değil mi? Şu ana değildir.
Şu an hani yani dip olması önemli değil de hani şu an kazandım diyen kesin biraz da sana borç isteyecektir.
Şu an dip oldu. Ya biraz önce biri söyledi öyle bir şey ama değil mi? Borç isteyecektir.
Tabii muhtemelen konuyu oraya getiriyordur yani.
Yemeyelim.
Şimdi toparlayalım abi, sen bana bir elli bin ver ben sana veririm adamıdır o yani.
Ha, sen bana bir elli Evet.
Tabii tabii.
Kim?
Programımızın da yapımcısı dışarıda şu an.
<laughs>
<laughs> İyi kaçtık oradan ha para vermeden. Tabii tabii.
<laughs> Bence de.
Tabii tabii.
Zaten bu bu işlere güvenmemek lazım yani. Herkes kendi parasıyla. Şimdi Bitcoin'le ilgili bazı sorular var.
Sen şimdi bu kanalda program yapıp bu işlere güvenmemek lazım. Herkes kendi parasıyla mı diyorsun? Hayırlısı olsun Firuze. Seni buraya kim gönderdi? Altın piyasası mı gönderdi? Seni Kuyumcular Birliği mi gönderdi bu program moderatörü olarak?
<laughs> Ben, eee, açık ver <laughs>
Abla git oraya, insanların coin'den ayağını kes. Herkesi kuyumcuya yönlendir. Senin küçük çocuğa bizden tam altın.
<laughs> Yok böyle olmadı ama a afişe ettim kendimi. Evet, beni Elon Musk gönderdi. <laughs> Dedi ki, eee, ben, eee, coin'lerle ilgili işler yapacağım. Yok, öyle bir şey yok. Eee, ben gerçek bir Bitcoin batıcısıyım.
Hı.
Ben ba ben iki üç kere battım.
Öyle mi?
Evet. Hatta bir kere Geleyim <laughs> geleyim dedim ben de.
O yüzden dedin ki ge- geleyim de menbaında insanları uyarayım mı dedin? Başkası batmasın mı dedin?
Eee, ben dedim ki başkası batma akıllı olsun herkes dedim. Ayağını denk alsın dedim. <laughs> Yok, herkes akılcı bir şekilde doğru şekillerde <chuckles> buradan bir yere gidemem.
Bu mesela coin piyasası için değil de mesela N F T'de geçenlerde bir haber okudum. İlk tweet, dünya üzerinde atılmış ilk tweet'e yirmi beş milyon dolar vermiş bir adam.
Hı hı. Evet, gördüm ben.
Şu an on dolar ediyormuş.
Düşmüş.
on dolar ediyormuş şu an tabii. yirmi beş milyon dolardan on dolar, aşağı yukarı on dolara düşmüş.
A, gerçek bu yani.
Tabii. İlk tweet'e o kadar para ödemiş. Ben bunu daha çok satarım diye.
Demek ki ben zeki bir insanım falan.
E, yani bir şekilde böyle bu kuntizlik yapıyoruz ya.
<chuckles>
Hani bu gerçekten e, kıçımızda patlayabiliyor. Hani öyle çok da En iyisi ben sana söyleyeyim. S S K'lı iş. Sabah dokuz akşam atanacaksın abi. K P S S dışında yalan. Ben sana söyleyeyim.
Bende de yani gireceksin güzel bir işe, ikramiyesi var.
Annelerimiz babalarımız aynen abi.
Kız istersin verirler.
E şimdi kız istemeye gittin, dedin ki abicim selamlar, benim şu kadar Ethereum'um var kenarda, o bir yükselsin ben kızınıza bakacağım. Kim sana kızını verir?
<chuckles> Ama böyle mesela ben şu an bazı kızlarda duyuyorum.
Kusura bakma da şimdi yani.
Mesela bir Tinder date'i yapmış.
Tamam.
Genelde nedense Tinder date'lerinde çıkıyor bunlar. İşte çocuk e, şu an bırakmış işini, yani mevcut gittiği beyaz yakalı işini, sadece coin piyasasıyla iş yapıyormuş. Çok parası varmış. Böyle şeyler duyuyorum. Kızları kandırmak için mi <laughs> bunlar acaba?
Firuzeciğim bu hikayeyi on kişiye anlatmazsan başına çok kötü şeyler gelecek. Böyle S M S'ler geliyor diye bir yere, hatırlıyor musun?
Evet.
Böyle böyle bir şey oldu, on kişiye göndermezsen gün içinde gelecekler de ben sorumlu değilim diye.
Bütün bu coinlerin batacak diye.
Değil mi? Bu şehir efsanesi gibi bu hikayeler. Ya da olmuştur ama olasılıktaki yüzdesine bakmak lazım. Yani bin tane böyle kadın vardır, bir tanesi böyle yürümüştür falan.
Evet. Şimdi ben buraya gelmeden, gelirken şey dedim. Biz dedim bu programda dedim şimdi Mesut'la konukluk yapacağız. Bizim dedim en komik anımızı beş saniyesini kahkaha attığımız onu N F T yapalım.
Hı. Bunu bir kişi, buna bir kişi para vermez Firuze.
Ondan sonra parayı bulalım.
Senin, bizim ne yapsınlar bizim kahkahamızı?
Ya.
Biz hafta içi her gün yayındayız yani.
Ama belki sen aniden buradan çıkınca değerlenir.
Öleceğim.
<laughs> Sana Bitcoin'le ilgili üç tane soru soracağım.
Buyurun efendim. Bayağı hakim olduğum da bir konudur. Buyurun.
Şimdi sana soruyorum.
Sor.
Bitcoin'in yaratıcısı kimdir? Şık, şıklar var.
Ee, Japon. Ha tamam. Na- Nagasaki mu? Sokonaka mı? Oku bakayım.
Tamagotchi.
<laughs> O da olabilir. Hepsi olabilir.
<laughs> Tamam.
Junjitsu mu?
Ee, <chuckles> A.
Yamato mu? Oku bakayım.
Vitalik Buterin.
Bu değil.
B. Charlie Shrem.
Bu da değil.
D. Satoshi Nakamoto.
Bu işte. Satoshi.
Evet.
Ha, Satoshi Nakamoto.
Sen bu işi biliyorsun.
O kadar biliyoruz ya.
Ben bilmiyordum.
Hatta o zamanlarda iki tane Bitcoin'e hamburger mi almış biri? Öyle de bir hikaye var.
Bak şimdi geliyor.
Ha.
Bitcoin hangi tarihte kullanıma sunuldu? A. iki bin yedi, B. iki bin sekiz, C. iki bin dokuz, D. iki bin on.
iki bin yedidir. Kaçmış?
iki bin dokuz.
iki bin dokuz mu? Ulan bir şey de olmamış.
Evet.
Ben yirmi sekiz yaşındaymışım ya.
Ya biz yayındaydık, hatırlıyor musun?
Aptal gibi gezmişiz sokaklarda. iki bin sekiz. Değil mi ya? Bir, siz de öyle düşünmüyorsunuz arkadaşlar.
Herkes boş boş bakmış.
Mal gibi gitmişiz. Normal hayatımıza devam etmişiz. Sinemalara gitmişiz. Hamburger. Ya bir baksana bir şey oluyor şu dünya. Bir tanemiz akıllıysak hiçbirimiz şu an burada değildik. Gerçekten.
Söyleyene de inanmadık abi.
Evet abi. Doğru. Böyle bir şey varmış.
Söyledi.
Söyleyene de inanmadık.
Biz o zaman yayın yapıyorduk, sabah yayını yapıyorduk Rock F M'de. Bir tane dinleyicimiz, hatırlıyor musun? Çok böyle bu işlerden anlayan, arayıp arayıp bizi işte bilgiyi sat-, satacağım bilgi sorusunda arayıp arayıp Bitcoin alın diyordu bize.
Ha?
Ama bir değil, üç, beş arada Bitcoin alın dedi.
Evet. Evet.
Biz de Mesut'la böyle ha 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 Bitcoin internet bitecek falan diyorduk. Mesut'un argümanıydı bu o zamanlar.
Evet. Benim iki bin dokuzdaki tahminim iki bin on birde internetin tamamen biteceğiydi. İnternet tamamen bitecek dedim. En son Dünya Güvenlik Toplantısında Zuckerberg oturuyordu.
<chuckles> İşte öngörü.
Tabii tabii.
<chuckles> Tamam. Ee, iki bin dokuz olduğunu.
iki bin dokuz. E biz ne yapıyorduk iki bin dokuzda? Burada bak yedi kişiyiz içeride arkadaşlar. Alık mıyız? yedi tane alık var şu an bu stüdyoda. Na, ay, on dört yaşındaydım. Ben yirmi, ben yirmi sekiz, ben bir de kocamandım yani.
Ben de üniversiteden yeni mezun sayılırım. Param yoktu.
Şurada on üç sene olmuş daha ya. on üç sene ya.
Evet.
Yarım bitcoin al, çeyrek bitcoin al.
E peki bu kadar hızlı gidiyor ya bu. Yani belki başka bir şey çıkacak. O daha büyüyecek. Şu an mesela bir sürü altcoin var. Bu altcoin'lerden biri belki de geleceğin Bitcoin'i. Ay bilemiyorum.
Altcoin'lerden biri şey olabilir. Yani düzenli olarak olmaz ama e, bir anda sıçrayan coin'ler var mesela.
Ama onlar tekrar düşüyorlar. Orada sanırım böyle kaldıraçlı maldıraçlı girip takır tukur vuruyorsun.
Ha bir evet yani bin katına çıkıyorsun, tekrar düşüyor.
Arabayı o zaman çekiyorsun.
Tekrar bakıyorsun böyle hangisi artar eder.
Evet. Biz e...
Bazen alıyorsun tedavülden kalkıyor aldığın şey. Artık yok diyor mesela. Allah Allah para ver. Ne oldu lan benim param? Sen dışarıda çok güzel bir soru sordun. Şimdi bu coin piyasası düştü ya.
Hı hı.
Dedi ki bu kadar para nereye gitti?
Evet ya. Nereye?
Çok temel bir soru bu. Tam olarak bu kanalda sorulması gereken bir soru. Kimin cebine gitti Firuze?
Kimin cebine gitti? Ben yorumlara bekliyorum. Benim cebime falan. <chuckles> Yani çok para. Kaçtan düştü Bitcoin? altmıştan düştü. Şu an on sekizlerde. Bu, bu.
Evet.
Dev gibi bir şey. Bir sürü balina.
Evet. Evet.
Yüzüyorlar.
Neredeler?
<laughs> Neredeler?
Neredeler? Bütün bu insanların paraları, yatırımları nerede?
Bilmem. Havyar yiyip şampanya içiyorlar herhalde. Bilmiyorum.
Tam bu verem olduğum kısmı koyalım, başa koyalım.
<laughs> Evet. Toplam üretilecek Bitcoin toplamda ne kadardır biliyor musun?
Bir e, toplu iğnenin ucu kadar.
<laughs>
<laughs> Böyle bir cümle vardı.
Evet, neydi o?
Aa pardon lan o Covid'le alakalıydı. Dünyadaki bütün şeyleri toplarsan, Covid mikrobunu toplasan bir toplu iğnenin ucu etmiyormuş.
<chuckles> Covid mikrobunu mu? A!
Tabii o kadar küçükler yani.
Gerçekten mi?
Hayatım böyle gördün mü sen böyle bu kadar?
Hayır, ne bileyim bir kan hücresi kadardır en azından.
Yok değil değil. Şu şeymiş yani hani belli belirsiz. Görmez misin? Gö- yani gözünle göremez misin?
Toplam üretilecek Bitcoin, üç tane şık sayıyorum şimdi sana.
Say.
yirmi nokta bir milyon B T C, on milyon B T C, yirmi bir milyon B T C.
Tamam. yirmi bir milyon B T C.
Evet.
Çünkü daha çok demişlerdir. Oraya o kadar şık koyduklarına göre biz bu konuyu biraz abartalım, büyütelim diye çok olandır yani. Ben böyle böyle üniversite sınavını kazandım oğlum sıfır virgül.
Ama yüz milyon da de- <laughs>
Tabii.
Ha, Anadolu Lisesi ama herkes şey, açık öğretim sanıyor.
Evet evet Anadolu Üniversitesi.
Büyük acıdır yani.
Anadolu Üniversitesi Örgün. Açık zannedenlerin kendi kendi düşüncesi.
<laughs> A!
Hoppa! Gittik geldik.
<chuckles> Evet. O, şimdi bu soruyu benim sevdiğim bir soruydu. Daha önce de sorulmuş. Tekrar soruyorum.
Sor bakalım.
on bin B T C'ye satılan en pahalı yemek sence hangisi?
Ha daha önce.
Evet.
on bin miymiş onun şeyi? Hamburger o hikayesi mi?
Hamburger değil.
Ha oku bakayım şıkları.
A. Havyar, B. Mantı, C.
Tamam.
Pizza, D. Istakoz.
E, mantı değildir. Mantı çok bizim yöre.
Mantı ben yazdım onu zaten.
Gerçekten çok belli yani.
<laughs>
Bizden birinin yazdığı ya bu topraklardan. Anladım. Lor kokuyor çünkü o cevap.
En sevdiğim yemek mi?
Yakışmıyor da ıstakozun yanına mantı.
<chuckles> Aynen, ıstakoz var, havyar var, mantı çünkü benim en sevdiğim yemek.
Be- belki şıklarda bile yoktur. Kendi şu an eklemiştir. Valla gerçekten yazıklar olsun.
Evet evet. <chuckles>
Ben nasıl anladım ama mantı değildir yani.
Sen benim mantı sevdiğimi de biliyorsun.
Evet, ama mantı olur mu yani?
<chuckles>
Kim verir bir mantıya on bin B T C?
Ben veririm.
Istakoz değildir. O da böyle şaşırtmaçlı cevap. Bir diğer ikisini oku bakayım.
Havyar, pizza.
Evet. Pizza.
Evet. Ya sen gerçekten hak ederek kazandın üniversiteyi.
on bin B T C karşılığında benim o hamburger diye hatırladığım hikaye pizza mıymış? Ha tamam. Piz, pizza, do- doğru pizza yemiş adam.
Neymiş hikaye? Ben bu arada hikayenin aslını bilmiyorum.
Parası yokmuş bir tane adamın. on bin tane B T C vermiş pizza yemek için. Açmış o gün. Nasıl hikayeyi ne güzel hatırlıyorum diyor. Pizzacı da demiş ki Allah razı olsun. O da demiş ki kesene bereket. O da demiş ki ziyade olsun. Öyle dağılmışlar sonra.
Ha, üçgen böyle tek dilim pizzadır bu bir de kesin yoldan geçerken.
Orta boy pizza diye hatırlıyorum.
<chuckles> Evet. Yalan değil mi bu?
Hikaye yok gerçek gerçek on bin B T C.
Gerçekten mi böyle?
Tabii Bitcoin şu anki değerinde değil Bitcoin.
Ha.
Değersiz bir şeydir ilk çıktığında yani. Daha ne olacağı da tam belli değil.
Bir de şöyle bir şey biliyorum ben. fifty Cent böyle işte ilk albümünü yaptığında birkaç ödeme almış. Bir de Bitcoin yapmışlar ödeme ona. bin Bitcoin mi ne? Ama Bitcoin o zaman şeyken yani çok düşükken sonra o kendiliğinden yükselmiş.
Ee,
O da hiç kullanmamış. Sonra o onlar milyon.
gerçekten.
Evet ama hikaye bu kadar e, abartılı anlatıyor. Belki de tam olarak böyle değil ama bir var böyle bir hikaye.
Bende de şöyle bir hikaye var. Türkiye'ye fifty Cent adı altında başka bir grubu fifty Cent diye getirdiler, hatırlıyor musun?
Evet.
Sonra ortaya çıktı. Konserin ortasında dağılım aldı dediler. İnsanlar böyle söylemeye başladı falan.
Evet.
Yani millet tanımaz diye başka siyahileri getirmişler fifty Cent diye. Böyle bir hikaye var.
Birileri de aaa diye en önden eğlenmiş. Onun üstüne su falan atmış fifty Cent hisseden kendini.
Ama çoğumuz da tanımazdık yani. hani.
Belki Türkiye'ye zaman zaman gelen yabancı grupları böyle dress giydirseler böyle.
Kim bilir Megadeth diye kimi izlettiler bize yıllarca? Metallica diye hangi uzun saçlılar geldi acaba?
Aynen. Hetfield taklidi yapan bir adam böyle.
E, tabii.
Ben yemem. Sen yer misin?
E, ben yerim ya. Ben yabancı... Ben bir tek mesela Yaşar'ın Yaşar olduğunu tanırım.
<laughs>
Bana başkasını getirsen derim ki bu Yaşar değil. Yok. Anladın mı? Çelik'in Çelik olduğunu tanırım.
Çok.
Bunları bilirim.
Evet, Mesut Süre.
Canım. İyi ki gelmişim bu arada.
Ay iyi ki geldin gerçekten.
Seninle ikimizin de hiç bilmediği bir konu üzerinden program yapmak da varmış kaderimizde.
Çok hoşuma gidiyor bu.
Benim de benim de.
Konuş, bilmediğimiz konular hakkında bol bol toplanıp konuşalım.
Tabii. Atıp tutmak tabii. Aşağıya kesin biz şimdi düzeltirler. O öyle değil yalnız, bu böyle değil yalnız derler. Onları da okuyalım, öğrenelim.
Evet, onlara da like basalım.
E, hayırlı olsun yeni programın.
Çok teşekkür ederim. Sen bir ilk konuk e, şeyisin değil mi böyle? Her programın bir ilki de gidiyorsun herkese.
E tabii genelde yani şey, gidemediğim e, insanlar da oluyor ama böyle sen nereye çağırsan geliriz.
Ay canım benim. Çok seviyorum seni.
Hangi semtte, hangi kaçıncı program derse ona geliriz yani.
O zaman ikinci programda da
Yok hayatım, ben, ben bir seferlik söyledim. Senin de bak ne dedim, bir kere borç veririm sana. elli bin lira veririm, bir daha alamazsın dedim. Bir kere gelirim, ikinciye gelmem dedim.
Zaten hakkını da verdin. Ayağına sağlık.
Rica ederim. Ne demek.
İyi ki geldin. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Tüm izleyicilere de teşekkür ediyoruz. Öpüyoruz herkese.
Evet, öpüyoruz. B T Kafe'den e, bu programlık bu kadar. Artık nice nice programlar olsun. Görüşürüz.
Yani senin programında benim kapatmam çok komik olmadı mı? Herkes öpüyor. Ulan sana ne, otursana konuksun sen ya.
<laughs> Sen istediğin şeyi kapatabilirsin. Bir daha kapat.
Hayır, hayır sen kapat. Sen çok güzel.
Hayır hayır sen kapat.
Sen çok güzel kapat.
Hayır olmaz, sen kapat.
Allah sen kapat. Çok güzel kapat ya.
Ya sen kapat.
Tamam kapatayım.
Abone ol şeyi alalım.
Tabii.
Ha.
Sen söyle onu.
Tamam.
İyice.
B T C Haber T V'ye abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, bizi de Instagram'dan takip etmeyi, ayrıca beni de takip etmeyi, Mesut Süre'yi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.